Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 2011 model Captiva arkadaşlar. Captiva aracımıza gene Tesla ekran uyguladık. Şu anda ekranımızı size göstereceğiz ve bunun haricinde aracımıza cam ve ayna modülü taktık arkadaşlar. Arkadaşlar eski Captiva 2011 model. Burada ufacık bir multimedyası oluyor bunların biliyorsunuz. Aracımıza 13.6 Android 4 RAM 32 GB hafızaya sahip Tesla ekran uyguladık. Şu anda cihazımızı gösteriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi cihazımız Android ve birebir araçla uyumlu. İlk öncelikle navigasyon sistemini gösteriyorum. Saygıç navigasyon sistemimiz açık adresimizi yazdığımız zaman direkt gideceğimiz yere bizi götürüyor. Çıkış için tekrar buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Onun haricinde bir video açalım. Gördüğünüz gibi aracın tüm konfigürasyon özellikleri, ses açıp kapatma hepsi çalışıyor arkadaşlar. Onun haricinde ekranımızı buradan büyütebiliyoruz, küçültebiliyoruz. Tam ekran yapabiliyoruz. Buradan tekrar geri çıkalım. Arkadaşlar genelde müşterilerimizin aklına takılan kalorifer ve klima fonksiyonları. Gördüğünüz gibi hepsi çalışıyor. Kapı açık uyarıları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Kapatabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz. Onun haricinde arkadaşlar cihazımız Android olduğu için Google'a, YouTube'a girebilirsiniz. Google Player'dan uygulama indirebilirsiniz. Mesela YouTube'u açalım. Buradan YouTube'dan istediğiniz herhangi bir videoyu izleyebilirsiniz. Cihazımız çok hızlı arkadaşlar. Ya da Google Player'dan Canlı TV, Mobil TV gibi farklı uygulamalar var. Onu indirebilirsiniz. Telefon ekranınızı aktarabilirsiniz cihaza. Onun haricinde arkadaşlar şöyle gece görüşlü geri kameramız var. Cihazımız bu şekilde. Araçla birebir uyumlu bir cihaz arkadaşlar. Ve aynı zamanda aracımıza cam ve ayna kapatma modülü uyguladık. Arkadaşlar aracımızdan indik.
Ben Isparta'dan Feride söyleyecektim ben Serkan'ın Isparta'ya gelmedim.
Kapılarımızı kilitliyoruz.
Battal'ın kendi açıklaması onlar bir oda gelip bekledi söyleyince de. O kaza yapınca pilotluk yapmadı artık. Değil mi? Öyle oldu. Kazada sıkıntı oldu.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar camlarımız ve aynalarımız kapanıyor. Birlik Oto kalitesi uygulanmıştır. Birlik Oto'yu takipte kalın. Aracını seven herkesi bekliyoruz. Herkese hayırlı işler arkadaşlar.